Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün hem değerlendirme yemeği olarak çok güzel hem de tadıyla muhteşem bir e, salata yemek tarifiyle geldim. Yani çünkü bunu sıradan bir salata da diyemeyiz. Böyle bir öğün olarak yiyebileceğiniz bir salata. Kalmış pilavınız varsa mutlaka bu tarifi yapacaksınız. Hatta bunun için pilav kalmasına gerek yok. Hemen bir pilav yapacaksınız ya da zaten hemen bir basmati pirinç haşlayacaksınız. Öyle söyleyeyim. Benim kalmış pilavım vardı. Çıtır pirinçli muhteşem bir salata yapıyoruz efendim. O kadar lezzetli ki sosuyla, karışımıyla of of of. Hemen başlayalım. Şimdi kalmış pilavımı hemen bir kaseye alıyorum. Dediğim gibi pilav olması şart değil. Basmati pirinci haşlayabilirsiniz hemen. Bir yemek kaşığı domates salçası kullanacağım. Ve baharatlar. Biraz kimyon, biraz acılı olsun, pul biber, biraz da zerdeçal, biraz zencefil. Benim pilavımda tuz olduğu için sadece karabiber kullanıyorum. Tabii ki tuz yoksa, haşladıysanız sadece tuz da koymayı ihmal etmeyin. Şöyle karıştıralım. Biraz da zeytinyağı. Şimdi bu güzel karışımı pirinçlerle buluşturuyoruz. Ve şimdi pirinçlerin çıtır olabilmesi için fırın tepsisine yayıyorum. Ve şimdi yüz doksan derece önceden ısınmış alt üst ayardaki fırına gidiyor. Güzel çıtırdayana kadar pişiriyoruz. Pirinçler çıtır çıtır oldular. Yaklaşık yirmi dakika kadar oldu benim fırınımda ama tabii kontrollü olun. Ara ara da karıştırmayı ihmal etmeyin. Ve soğumalarını bekledim. Şimdi salatamızın o güzel sosuna geldi sıra. Sosu için ne yapıyoruz? Şöyle bir iki diş sarımsak koyuyoruz. iki kaşık, iki yemek kaşığı soya sosu, yarım limon suyu, biraz şeker. Soya sosu kullandığım için tuz kullanmıyorum. Biraz da acı pul biber. Acı, tatlı, ekşi, tam bir umami. Biraz da zeytinyağı. Sosumuz hazır. Şimdi böyle kenara alalım ve içerisine, pirinçlerin içerisine salatalık koyuyoruz. Salatalıkları güzelce dilimliyorum. Kabuklarıyla kullanacağım.
Ve salatalıkları sosun içine atıyorum. Maydanoz ve nane. Biraz da ceviz, ceviz, badem, yer fıstığı, evde ne varsa yani biraz daha çıtırtı verecek kuru yemiş. Şöyle birazını ayırıyorum üzerine koymak için. Geri kalanını da salatanın içine koyuyorum. Tabii ki üzerine biraz daha zeytinyağı. İşte çıtır pirinçli güzel salatamız hazır. Fresh fresh böyle naneli maydanozlu salatalıklı sosu zaten efsane. O çıtır çıtır pirinçler ve cevizler de ağza öyle bir geliyor ki. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında ufacık bir zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.